Kapını yine mi çalan olmadı? Ne olur gönlünü dağlama annem. Canın bildiklerin hiç mi sormadı? Ne olur üzülme ah, ne olur üzülme, ağlama annem. Yılları uğruna bir bir verdiğin, ömrünü yoluna serip serdiğin, gonca bir gül gibi her gün derdiğin, ne olur üzülme, ağlama annem. Belki unutmuştur, belki yoldadır. Gönlünü vermiştir, şimdi yastadır. Özlese gelmez mi, belki hastadır. Ne olur üzülme, ağlama annem. İçine hüzünler dolar yeniden, gönlünü bin keder sarar aniden. Yüreğin çırpınır çıkar yerinden. Ne olur üzülme, ağlama annem. Diline dolanır bir hicran beste. Maziye dalarsın gördüğün düşte. Kalbin hep sızlar duyduğun seste. Ne olur üzülme, ağlama annem.